Evet arkadaşlar merhaba. Şu an canlı yayındayız. Bunu video olarak paylaşılacak zaten. O yüzden video amaçlı bir canlı yayın açtım. 2021 KPSS'nin sayısal verilerine bakacağız arkadaşlar. Ben böyle şeyleri merak ediyorum. Aranızda mutlaka incelemek isteyeniniz de vardır, merak edenleriniz de vardır. İşte branşların alan ortalamaları, sınava giren aday sayısı, genel kültür, genel yetenek ortalamaları vesaire. Şu an ekranı veremedim galiba ben, bir saniye. Bakalım. Bu tür sınavların sayısal verileri de video olarak kanalda durursa bir sonraki sınavlarınkiyle karşılaştırabiliriz. Öyle bir inceleyelim bakalım. Şimdi öncelikle 2021 KPSS lisans, genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri, alan bilgisi testlere ait sayısal bilgiler. Hemen bakalım. Arkadaşlar genel yetenek kısmına 650.664 aday girmiş 2021 yılında. Biliyorsunuz bu alanda soru sayısı 60. 30 Türkçe, 30 matematik şeklinde. Doğru sayıların ortalaması 26,5 gelmiş. Net sayısı ortalaması ise 20.51 gelmiş arkadaşlar. Yani 60 soruluk bir sınavda bütün adayların ortalaması 20,5 olarak oluşmuş. Baktığımızda genel kültür sınavına 647.000 aday girmiş. Şu da bana ilginç geldi. Genel yeteneğe girenlerle genel kültüre girenler arasında 3000'lik bir kayıp var. Bunun çeşitli nedenleri olabilir tabi. Soru sayısı yine 60. Genel kültür kısmında arkadaşlar doğru sayısı 23.2 olarak gelmiş. Yani genel yeteneğe oranla daha düşük gelmiş. Bu da beni şaşırtmıştı. Ancak net ortalaması 22.2 gelmiş. Yani genel yeteneğe göre yüksek gelmiş. Yani adaylar genel kültür kısmında daha fazla soruyu boş bırakarak yine daha az doğru sayısı yapmalarına rağmen net ortalamaları yüksek gelmiş.
Eğitim bilimleri kısmına 376.690 aday girmiş. Soru sayısı 80 biliyorsunuz burada. Doğru sayıların ortalaması 43.8 gelmiş arkadaşlar bu sene. Bu verileri geçen senenin verileriyle de kıyaslayacağız birazdan. Net ortalaması ise 37.15 olarak gelmiş. Yani eğitim bilimlerinin net ortalaması 80 soruluk sınavda 37.15 olarak gelmiş. Diğer alanlar var. Kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, çalışma ekonomisi, ÇEKO dediğimiz hukuk, iktisat, maliye, işletme, muhasebe, istatistik gibi. Onların ortalamalarına da buradan bakabilirsiniz. Biz ÖABT kısmına da bir bakalım. Evet, tablo 3. Arkadaşlar Türkçe branşına 18.478 aday girmiş. Biliyorsunuz alanda soru sayısı 75 oldu. Daha öncelerde 50 idi. Baktığımızda doğru sayısının ortalaması 49.2, net ortalaması ise 44.4 olarak gelmiş. İlk öğretim matematik alanında 11.098 aday sınava girmiş. Doğru ortalaması 35.3, net ortalaması ise 32 olarak gelmiş. Fen bilimlerinde 17.941 aday sınava girmiş arkadaşlar. Doğru sayısı 29.3 doğru ortalaması, net ortalaması ise 22.3 olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Sosyal bilgilerden 16.878 aday bu sene sınava girmiş 2021 KPSS'ye. Doğru ortalaması 42.6, net ortalaması ise 36.5 olarak gelmiş. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan sanırım en fazla sınava giren aday, yani din kültüründen sonra burada 33.500 aday sınava girmiş. Doğru ortalaması 38.6, net ortalaması ise 31.8 olarak gelmiş. Tarih branşından 18.366 aday sınava girmiş arkadaşlar. Burada doğru ortalaması 42.3, net ortalaması ise 35.9 olarak gelmiş. Coğrafyadan 8300 aday sınava girmiş arkadaşlar. Doğru ortalaması 47.8, net ortalaması ise 42.3 olarak karşımıza çıkıyor. Yine lise matematikten 14.000 aday sınava girmiş arkadaşlar. 31.9 doğru ortalaması var. Net ortalaması ise 28 olarak gelmiş lise matematikte. Fizikten 3790 aday sınava girmiş. Doğru sayısı 35.9, net ortalaması ise 29 .002 olarak gelmiş. Kimya bölümünden 3900 aday girmiş sınava. Net ortalaması 29. Biyoloji alanından 4700 aday sınava girmiş ve net ortalamaları 31 olarak çıkmış. Din kültürü ve ahlak bilgisine arkadaşlar 47.000 aday sınava girmiş. En fazla aday burada arkadaşlar. Doğru ortalaması 49.6, net ortalaması ise 44.650 olarak gelmiş. İngilizceden 14.905 aday sınava girmiş. Net ortalamaları 37.46 olarak gelmiş arkadaşlar. Rehberlik Pdr bölümünden gerçekten garip 19.788 aday giriyor ve doğru ortalaması 54.6, net ortalaması 50. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir rakam şu ortalama. Hani hep söylüyorlar işte bu PDR'ciler ne yapıyor, nasıl yapıyor diye. Gerçekten ben de bir PDR'ci olarak şaşırıyorum artık. Hani 50 ortalama, bir de sınavın nispeten zor olduğu söylenmişti. PDR'cilerle yarışmanın işi zor arkadaşlar. Gerçekten bunu görüyoruz yani. Sınıf öğretmenliğinde 20.800 aday girmiş. Doğru ortalaması 43, net ortalaması 38 olarak gelmiş. Okul öncesinden 27.165 aday girmiş. Doğru sayısı 49, net oranı ise ortalaması ise 43.7 olarak gelmiş arkadaşlar okul öncesinde de. Baktığımızda beden eğitimi 26.300 aday sınava giriyor. Doğru ortalamaları 36, net ortalamaları 29.4 olarak gelmiş. İmam Hatip meslek dersleri, ihale meslek derslerinde 38.970 aday sınava girmiş bu sene. Doğru ortalaması 48, net ortalaması ise 42 olarak gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman ortalamalara, ben hani bu istatistikleri, ortalamaları incelemeyi seviyorum. Hangi alanın kaç ortalama yaptığını vesaire. Baktığımızda birincilik tabi PDR'de arkadaşlar, bu uzun bir zamandır böyle. 50 ortalama, hani gerçekten sınavın zor olduğu söylenen bu ortamda 50 ortalama yapılmış. Daha sonra onları Türkçe ve Dkab takip ediyor. Orada da nispeten yüksek. Peşinden okul öncesi yine 43 ortalama, yine yüksek diyebileceğimiz. Daha sonra ihale 42 ve coğrafya 42 ortalamayla takip ediyor. Bir de geçen senenin sayısal verilerine bakalım. Karşılaştırma açısından. Hemen açıp size vereceğim arkadaşlar. Önce Şunu koyayım ekrana. Evet. Şöyle bakalım. Bu da 2020 yılının istatistikleri arkadaşlar. Tabii bu çift yıl olduğu için burada aday sayıları, giren aday sayıları falan fazla oluyor. Genel yetenek 1 milyon 297 bin, genel kültüre 1 milyon 283 bin aday girmiş. Eğitim bilimlerine 439 bin aday girmiş. 2021 yılına göre fazla eğitim bilimlerinden giren aday sayısı. Şimdi bir karşılaştıralım. Mesela Türkçe'de net ortalaması 44'müş. 2021 yılında. Şöyle 2020 yılına bakalım. Türkçe'de ortalama 41 olmuş arkadaşlar. Hani 43'ten 41'e düşmüş. Ortalamalar nispeten daha zor olduğunu söyleyebiliriz. Böyle göze çarpanlara bakalım. <clears throat> Matematik, ilköğretim matematik ortalaması 30'muş. Bir de aday sayılarına bakalım arkadaşlar. Türkçeden mesela 18.000 aday 2020 yılında KPSS'ye giriyor. Baktığımızda yine 18.400 aday Türkçeden KPSS'ye girmiş. İlköğretim matematikten 11.000 aday girmiş. Orada net ortalaması 32 iken 2020 yılında ortalama 30'muş. Aday sayısı arkadaşlar 9000. Hani aday sayısı düşmüş. Garip bir şekilde. Ve gerçekten ilköğretim matematikte giren aday sayısı az arkadaşlar. Hani bu bölümün önü biraz daha bu şekilde ilerler yani. Hani yığılma çok yok. 9000 gerçekten hani baktığınız zaman az bir sayı ve atamaları da iyi. Kontenjanları genel olarak iyi ilköğretim matematiğin böyle devam eder. Mesela fen bilimleri 24'müş ortalaması 2020 yılında. 2021 yılına bakalım. Ortalama 22 olmuş.
24'ten 22'ye düşmüş. Yani şöyle bir kıyasladığımızda nispeten 2021 yılında alan sınavlarının zorlayıcı olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz sizler de yorumlar kısmından. Mesela merak ettiğiniz varsa bakalım, inceleyelim. Örneğin ben rehber öğretmenliğe bakayım. Arkadaşlar ortalama 53'müş 2020 yılında. Gerçekten çok fazla. Aday sayısı da 21 binmiş. Mesela 2020 yılında 21 bin olup 2021 yılında nasıl daha az oluyor? 19.700 aday oluyor. Onu anlamadım ben. Alan ortalaması 50'ye düşmüş. 53'ten. Bu şekilde bunlar da 2020 yılının SAYISAL verileri arkadaşlar. Şöyle göze çarpan bakayım. Evet, bu şekilde arkadaşlar SAYISAL veriler. Sormak istediğiniz soru yoksa ben bu videoyu bitiriyorum. Canlı yayını kapatıyorum yani. Tabi bu çift yıl olduğu için giren aday sayısı çok daha fazla. Yani 1 milyon 297 bin aday genel yeteneğe girmiş. Yine videolarda, yine canlı yayınlarda görüşürüz arkadaşlar. Ben videoyu, canlı yayını bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar ve yayınlar gelecek.